Madde on yedi. Zor durumda bulunmaları hasebiyle vergi muamelelerine müteallik ödevleri süresi içinde yerine getiremeyecek olanlara, kanunu sürenin bir katını, kanunu sürenin bir aydan az olması halinde bir ayı geçmemek üzere, Maliye Bakanlığı'nca münasip bir mühlet verilebilir. Bu mühletin verilebilmesi için, birinci mühlet isteyen sürenin bitmesinden evvel yazı ile istemde bulunmalıdır. İkinci istemde gösterilen mazeret, mühlet verecek makam tarafından kabule layık görülmelidir. Üçüncü mühletin verilmesi halinde verginin alınması tehlikeye girmemelidir. Maliye Bakanlığı mühlet verme yetkisini tamamen veya kısmen mahalline devredebileceği gibi bölgeler, iller, ilçeler veya sektörler ile iş kolları ya da mükellef grupları itibarıyla yazılı başvuru şartı aramaksızın da kullanabilir. Sürelerin hesaplanması. Madde on sekiz Vergi kanunlarında yazılı süreler aşağıdaki şekilde hesaplanır. Birinci süre gün olarak belli edilmişse başladığı gün hesaba katılmaz ve son günün tatil saatinde biter. İkinci süre hafta veya ay olarak belli edilmişse başladığı güne son hafta veya ayda tekabül eden günün tatil saatinde biter. Sürenin bittiği ayda, başladığı güne tekabül eden bir gün yoksa süre o ayın son gününün tatil saatinde biter. Üçüncü sonu belli bir gün ile tayin edilen sürelerde, süre o günün tatil saatinde biter. Dördüncü resmi tatil günleri süreye dahildir. Şu kadar ki, sürenin son günü resmi tatile rastlarsa tatili takip eden ilk iş gününün tatil saatinde biter.